Kaya Temel YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Galatasaray'ın son iki mücadelesini burada değerlendireceğiz. Beşiktaş derbisine geçeceğim. Hangi oyuncular bugün antrenmana çıkmadı onlara değineceğiz. Hakim Ziyech'in durumu, Serge Aurier'in durumu, hepsine teker teker geleceğiz. Beşiktaş derbisinde Galatasaray'ın nasıl bir on bir ile sahaya çıkacağı, muhtemel on bir ile. Bunları burada konuşacağız. Öncelikle Antalyaspor mücadelesiyle başlayalım. Zaten oyun anlamında Galatasaray çok çok zorlandığı bir e, karşılaşmaydı Antalyaspor mücadelesi Süper Lig'de. Fakat her şeye rağmen Galatasaray kazanmayı başardı. üç puanı cebine koydu. Böyle mücadeleler olabiliyor ama UEFA dönüşü, moral bozukluğu, e, bunun üstüne Antalyaspor'a karşı oynanan bir iç açıcı bir oyun yoktu e, şahsi düşüncem. Bunun üzerine de dünkü mücadele, Karagümrük mücadelesi, Ziraat Türkiye Kupası'na Galatasaray veda etti. Aynı şekilde Okan Hoca rotasyona gitti. E, fakat forma şansı verdiği futbolcular formayı iyi değerlendiremedi. Benim görüş açım bu şekilde. Orta sahada özellikle Okan Hoca değişikliğe gitti. Savunmada çok fazla oynamadı. Davinson Sanchez'i yedeklerde bıraktı. Kaan Ayhan'ın ağrılar olmasına rağmen oynamaya devam etmesi, Ziraat Türkiye Kupası'nda da kendisini iyi, iyi hissettiği için aslında oynamak istedi. İleri uca bakıyoruz. Tete'nin performansı, Zaha'nın performansı, Kerem yine on numara denendi. İleri uçta da Barış Alper Yılmaz yer almıştı. Yani derbi öncesi bazı oyuncuları Okan Hoca bölgelerinde denedi. Buna göre de son taktik idmanında, yarınki idmanla da Beşiktaş maçının genel bir derlemesini yaparak muhtemel on biri sahaya sürecek Okan Hoca. Tabii ki konuşacak çok şey var. İki oyuna baktığımız zaman hiç iç açıcı değil ifade ettiğim gibi. Ee, ama futbolcular formanın değerini, özellikle tekrar söylüyorum, bilmeliler. Dün akşam benim en çok takıldığım nokta şuydu. Herkes şunu konuşuyor mesela. Zaha, Tete, işte performansları çok kötü. Kerem Aktürkoğlu on numara oynadı yine kötü. Yani Zaha ve Tete'den hala Galatasaray istediği verimi alamadı. Sezon bitecek. Yani her maç bunu konuşuyoruz neredeyse. Ama şöyle bir bakış açısı da var. Galatasaray'ın yedek kulübesine baktığım zaman gençler orada forma şansı bekliyor. Eyüp Aydın, Hamza Akman, Baran Demiroğlu. Zaten son dakikalardaki değişikliğe ben hiçbir türlü anlam veremedim. Bu konuyla alakalı tweet de attım. Davinson Sanchez'in oyuna girmesi, Abdülkerim Bardakçı'nın ileriye forvet bölgeye sürülmesi ama orijinal mevki elinizin altında Baran Demiroğlu var. E, altyapıdan. Böyle bir futbolcu varken neden böyle bir değişiklik? Hani Okan Hoca belki golü buluruz, uzun boylu futbolcular. Abdülkerim Bardakçı kafa topuyla topu indirir. İlerleyen dakikalarda uzatmalara giderse Baran Demiroğlu'nu kadroya alırız e, takviyesi belki düşünmüş olabilir. Belki Hamza'yı da orta sahada öyle düşünmüş olabilir. Eyüp Aydın'ı da belki öyle düşünmüş olabilir ama e, bence yanlış bir tercihti. Orada bir sıfır Karagümrük öndeyken Orijinal mevki ifade ettiğim gibi hücum hattında böyle bir oyuncu varsa, yedek kulübesinde bu oyuncular süs olarak durmuyorsa oyuna alınmalıydı. Belki skor eşitliği yakalanarak Galatasaray yoluna devam edebilirdi. Şöyle bir yandan da bakıyorum. Katılırsınız, katılmazsınız. Sizin düşünceniz bu. Galatasaray zaten bir üst e, yarı final olarak tabir edeyim çıktığında Trabzonspor'la karşılaşacaktı. Deplasmana git gel yanılmıyorsam e, Galatasaray'ı yoracaktı bu süreçte. Hayırlısı mıdır değil midir bilemiyorum. Şunu da diyebilirsiniz. UEFA Avrupa Ligi'ni öyle dediniz. Kaç kulvar vardı gitti. Ziraat Türkiye Kupası gitti. E, baktığımızda şu an elde sadece lig var. E, kısaca böyle bir derleme, değerlendirme yapmak istedim iki maç üzerinde. Şimdi Beşiktaş derbisine konsantre olma zamanı. Bugün Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray durmadan Beşiktaş maçının hazırlıklarına başladı. Merak edilen soruyla en önemli isimle başlarım. Mauro Icardi. Icardi neden bugün antrenmana çıkmadı? Çıkmadı değil. Aslında Icardi Florya'daydı. Kendi çalışmasını gerçekleştirdi. Takımla beraber antrenman yapmadı. Şöyle anlatayım sizlere. Karagümrük mücadelesinden önceki akşama gidelim. Taktik antrenmanında Icardi normalde ilk on birdeydi. E, fakat sakatlık yaşadığı bileğinden e, antrenman sırasında fark etmediği bir darbe aldı. Çok önemli bir e, darbe değil bu aslında. Ama tedbir amaçlı Icardi oynamak istemedi. Okan Hoca da zaten taktik antrenmanın gerçekleştiği esnada Icardi'yi kenara aldı. Dinlenmesini istedi. Beşiktaş derbisi var. Bundan dolayı da bugün Icardi normal çalışmasını gerçekleştirdi. Yani normal klasik Icardi artık bir antrenmanla çıkıp e, geçen sene Kadıköy deplasmanında hatırlıyorsunuz neler yaptığını. Bu sezon sakatlıklara rağmen elinden geleni yapıyor. Gol atamasa da <coughs> asist katkısı sunuyor. Özür diliyorum bu arada bir rahatsızlık var, yine geçmedi. Ee, böyle bir durum var Icardi ile ilgili. Bir karamsarlık yok bu konuda. Yarın antrenmanda olacaktır. Taktik antrenmanda da yerini alacaktır. Beşiktaş derbisinde Icardi'yi ilk on birde bekliyorum. Bu ağrı, bu e, hafif darbe olmasaydı Icardi'ye Karagümrük mücadelesinde de sahada olacaktı. Bunu ifade edebilirim Icardi ile ilgili. Gelelim Hakim Ziyech ve Serge Aurier'in durumuna. Okan Hoca da zaten bu oyuncuları hemen hemen her basın toplantısında bu isimler soruluyor, durumu nedir diye. Ben haftalar öncesinden bilgiyi vermiştim sizlere. Beni takip eden arkadaşlarım zaten biliyorlar. Ziyech'le alakalı Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunda oyuncu da olmak istiyor. Artık toparladı Ziyech, iyileşti. Bir an önce sahaya çıkmayı hedefliyor. Yani oyuncunun da biliyorsunuz işte Hollanda'da tedavi istemesi, Galatasaray teknik ekibi ve sağlık ekibi hayır burada olacaksın tedavini dedi. Milli takımdan geri dönüşü bir ayı geçti. Bir ayda iyileşil denildi. dört haftalık bir süreç denilmişti Icardi için. Yani Icardi için özür diliyorum, Ziyech için. E, gelinen noktada da Ziyech'le ilgili Durum bu şekilde. Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunda Ziyech'i bekliyorum. Sergio Aurier bir sakatlığı vardı malumunuz. Ya bu sezon sakatlıklarla Galatasaray'ın başı dertte bir türlü kurtaramadı. Yaptığı transferler de aslında sakat olarak geldi maalesef ki. Ee, Aurier'de Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunu yarınki durumuna bakılır. Eğer ki çok iyi hissederse kendisi, bireysel çalışmalarını gerçekleştiriyor bu arada. Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunda yer alma ihtimali var ama çok düşük bir ihtimal bu. Bundan dolayı da Aurier'i açıkçası e, düz konuşayım, beklemiyorum Beşiktaş derbisinin geniş kadrosunda. E, fakat Hakim Ziyech'le ilgili herkesin yani gözleri üzerinde bir olumsuzluğu var, düşüncesi var. Beşiktaş derbisinde oyuna sonradan girerek belki maçı çözecek oyunculardan biri Galatasaray taraftarına da kendini affettirecektir. Kalan haftalarda özellikle Ziyech gibi oyuncunun katkısı da önemli. Sezon bitimine kadar Galatasaray taraftarının biraz daha sakin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki herkesin farklı düşünceleri var. Ee, durumlar böyle. Savunma nasıl olur Beşiktaş derbisinde buna değinmek istiyorum. Nelsson ve Abdülkerim Bardakçı yer alır. Davinson Sanchez, Sanchez yedek olur yine. Ee, benim düşüncem. Çünkü Nelsson son haftalarda olağanüstü performans sergilemeye başladı. Abdülkerim Bardakçı da geri dönüşü iyiydi. Davinson Sanchez kupa mücadelesinde de dün akşam da biraz daha sırıttı. Bundan dolayı teknik ekip emniyetli davranacaktır. Şunu ifade etmek istiyorum ve sonra muhtemel on biri sayacağım. Ser, Sergio Oliveira, Sergio Oliveira, Sergio Aurier demekten artık isimler birbirine benzer. Ee, şöyle söyleyeyim, Antalyaspor mücadelesinde oyuncu forma şansı bulamamıştı. Eyüp Aydın sonradan oyuna girmişti ve mücadele sonrası ben böyle oyuncuları gözlemlerim, yani izlerim. E, Mixon'dan önümüzden çıkarken bir tavırlı bir şekilde Oliveira çıkmıştı. Karagümrük mücadelesinde ilk on birde başladı ve Okan Hoca değiştirdi ikinci yarı. Bundan dolayı yine aynı tepkiyi gösterdi Oliveira. İzlenimlerim iyidir yani oyuncu takiplerim. Yani bu oyuncuyla alakalı düşünce nedir teknik ekibin? Ne olur ne biter? Açıkçası fazla anlam veremiyorum. Sakatlıktan döndü, kadroya dahil oldu. Ee, hani iyileşmesi yine bir iki haftayı bulur denildi. Okan Hoca da zaten bunu ifade etmişti. Ama döner dönmez oynamak istediğini iletti. O beklenen, istenilen Oliveira, o etki bir türlü oluşamadı. Feghouli karşısında ezildi. Yani bunu görebildik saha içerisinde. Ee, ben Oliveira ile ilgili çok sıcak düşüncelerim yok açıkçası. Bunu da buradan ifade etmek isterim ve gelelim Beşiktaş derbisinin muhtemel on birine. Buradan bir isim değişebilir. Ee, klasik Okan Hoca'nın artık kadrosu, oturmuş bir kadrosu bu. Kalede Muslera, sağ bekte yine Kaanayhan, Stoper'de Nelsson, Abdülkerim, sol bekte Köhn, önlerinde Kerem Demirbay, Torreira, sağ kanatta Barış Alper Yılmaz, ortada Mertens, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, ileri uçta ise İcardi. Nasıl bir değişiklik olabilir? Barış Alper Yılmaz sağ bek başlayabilir. Sağ kanatta son haftalarda her ne kadar tartışılan performansı da olsa Tete hamlesi olabilir. Bunu Okan Hoca yarın kararı verecek. Antrenmanlardaki performansa, oyuncuların genel olarak durumları fiziksel olarak da mental olarak da tartıp düşünerek Okan Hoca böyle bir muhtemel on bir, hani saydığım on bire karar da verebilir ama oyuncular üzerinde de değişikliğe de gidebilir. Bugünlük size aktaracaklarım bu kadar. Mücadele öncesi yarın akşam ya da derbi günü bir yayında yapabilirim. Sözünü vermeyeyim. Ortam elverişli olursa sizi gün içerisinde de bilgilendireceğim. Şunu da ifade edeyim buradan. Çok fazla video çekemesem bile X hesabımda oldukça aktifim. Oradan e, takip edebilirsiniz. Son gelişmeleri oradan da veriyorum ve kanalıma abone olmayı, yayınları beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.